Değinelim. Kurban Hanefi mezhebine göre, İmam-ı Azam'a göre vaciptir. Şafii mezhebine göre sünnettir. İmam-ı Azam'ın dayandığı delil fasalli li rabbike venhar, fasalli li rabbike, Rabbin için namaz kıl, venhar, kurban kes ayeti. Bir de İmam-ı Azam'ın yine dayandığı delil men kâne lehu sa'atun, kimin hali vakti yerindeyse, yani kurban kendisine vacipse, ve lem yudah, ama kurban kesmezse, fela yakrabenne musallana, namazgahımıza yaklaşmasın. Bu hadis-i şerif İbn-i Mace'de geçen bu hadis-i şerifi İmam-ı Azam bu hadise ve ayete dayanarak diyor ki vaciptir. Tabii ki hem Şafii'ye göre de söyleyelim. Şafii'nin de dayandığı bazı deliller vardır. Mesela o Şafii'nin dayandığı bir delilden bir tanesi de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle demiştir. Ahmed bin Hanbel naklettiği bir hadis-i şerifte Selâsün, üç şey, hünne aleyye feraid, bu üç şey bana aleyye yayayım tekellim, bana farz kılınmıştır. Ve hünne lekum tatavvu, o size sünnettir. Üç şey vardır bana farz kılınmıştır, size sünnettir der Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bir el vitru, vitir namazı. İşte Şafiiler bu hadislere dayanarak der ki vitir namazı sünnettir. Ama Şafii, Hanefi vaciptir der. Ondan sonra nahru, nahir yani kurban kesmek, kurban kesmek. Bir de ve salatu duha, duha namazı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle bu üç şey bana farzdır ama size sünnettir. Şafiilerin dayandığı bu hadis-i şerifler der ki sünnettir. Şafiiler buna dayanıp sünnettir der. Başka hadis-i şerifler de var. Peki İmam Hanefi mezhebine göre kurban kime vaciptir? Kurban Hanifiler için diyorum, nisab miktara mala sahip olan, ister erkek olsun, ister bayan olsun, nisab miktarı bir mala sahip olursa, yani nisab miktarı ne kadar? 80.18 gram altın değerinde bir malı varsa, bayan olsun, erkek olsun, kurban kesmek ona vaciptir Hanifi mezhebine göre. Hanifi mezhebine göre. Şimdi bu nisab miktarı da şudur, yani zekat gibi değildir. Yani zekat mallarında aranan şartlardan iki tanesi neydi? Yani birkaç tanesi. Üzerinde bir sene geçmesi, o malın bir sene geçmesi. Bir diğeri de o malın üzerini, o mal nemalama, yani çoğalma olması zekat olabilmesi için. Ama kurban için, fıtır sadakası için Bu malın üzerinde bir sene geçmesi şart değildir. Bir de nemalama, çoğalma şartı yoktur. Ha demek ki biz burada şunu anladık. Yani demek ki bir Hanefi bir insan, bir Müslüman, Hanefi mezhebine uyan bir insan, bir Müslüman 80.18 gram altın değerinde malı vardır. Yani ne? Tarlası vardır. Fazla yani. Asıl ihtiyacı dışında tarlası vardır. Veyahut da asıl ihtiyacı dışında başka bir malı vardır. Başka bir malı vardır. İşte bu nedir? Bu kurban nisabına da girer ve fıtır sadakası nisabına da girer. Mesela normalde tarlanın, bağın, bahçenin yani bu genel görüşü alırsak tarlanın, bağın, bahçenin zekatı yoktur. Gelirlerinde zekatı var, öşründe zekat vardır. Ama kurbanda bu tarlası, tarla, bağ, bahçe kendisi hepsi zekat nisap miktarına giriyor. Kurban ve fıtır sadakasında bu böyle. Şafii mezhebine göre de bayramın birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü ve dördüncü günü kendisi ve bakmakla yükümlü kişilerin arta nafakalarının, elbiselerinin, meskenlerinin, elbiselerinin, nafakalarından arta kalan parası, kurban alacak kadar bir parası varsa o zaman ona da kurban nedir? Sünnettir Şafii mezhebine göre. Şafii mezhebine göre böyle bayram birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü, dördüncü günü kendisi ve bakmakla yükümlü kişilerin nafakalarından arta kalan bir kurban kadar kurban alacak parası varsa o zaman kurban nedir? Ona sünnettir. Şafilerde de bu böyledir. Bir de kurban Hanefi mezhebine göre bayramın birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü, ikinci günü, üçüncü günü Hanefilerde bayramın birinci günü, ikinci günü, üçüncü güne kadar kurban kesilir. Üçüncü gün yani akşam batmadan, akşam güneş batmadan önceye kadar kesilir. Şafilerde bir gün daha eklenir. Dördüncü güne kadar da kesilebilir Şafi mezhebine göre. Kurban kesme vakitleri de böyle. Onun için kurban Hanifilerde vaciptir dedik. Fasalli li rabbike venhar. Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Bir de hadis-i şerife ve men kâne lehu sa'atun, kimin hali vakti yerindeyse, zenginse ve lem yudah, ama kurban kesmezse fela yakrabenne musallana, namazgahımıza yaklaşmasın der Allah Resulü. İmam Azam buna dayanaraktan vaciptir der kurban kesmek. Şimdi kurban Kurbana engel olan bazı kusurlar var. Onu inşallah değinelim. Mesela kurban olmayan, kurbana engel olan kusurlar bir nedir? Bir, hasta olduğunu açıkça belli olması. Yani hayvanın hasta olduğu açıkça belliyse o kurban olmaz. Yani hastalığı açık açık belliyse o kurban olmaz. Bir bu. İki, evet. Evet, kendimize döndürelim. İki, kemikleri içinde iliği kalmayacak kadar zayıf olması. Yani kurban aşırı zayıfsa, kemikleri içinde iliği kalmayacak kadar zayıf olması, o da kurban olmaz. İki veya bir gözü kör olması, yani kurbanın bir gözü veya iki gözü kör olması, o da nedir? Kurbana engeldir, kurban olmaz. Ondan sonra diğeri aksak ayağının yere basıp kesilecek yere gidemeyecek kadar topal olması, o da kurban olmaz. Yani o aksak ayağını yere basıp kesilecek yere gidemeyecek kadar topal olması, o da kurban olmaz. Dişlerinin çoğu düşmüş olması, yani diyelim bir hayvanda misal yani ağzında 14 tane diş varsa altısı düşmüş, altısı düşmüş, ondan sonra 8'i kaldıysa o olur. Ama çoğu dişi düştüyse olmaz. Mesela diyelim 10 tane diş varsa 6'sı kalmış ağzında, 4'ü düşmüş. Bu nedir? Bu bir şey olmaz. Ama 6'sı düştüyse, diyelim hayvanda 10 tane diş vardır misal. 6 tane düştüyse, 4 tane kaldıysa o kurban olmaz. Ne? Dişlerin çoğu düşmüştür. Ama tersi olursa kurbana zarar vermez. Ondan sonra diğer bu. Bir başka kulağının veya kuyruğunun yarısından fazlasının kopmuş ve kesilmiş olması. Yani kulak ve kuyruğunun yarısından fazlası kesilmiş ve kopmuş olması. Bu hayvanda kurban olmaz. Boynuzların bir ve ikisinin kökünden kesilmiş olması. Yani boynuzları bir ve iki kökten, yani et götürdüyse o yine kurbana engeldir. Niye? Çünkü bir eksiklik olur. Ama boynuzun ucu kırıldıysa kurbana engel değildir. Onun için boynuzların bir ve ikisi kökünden kesilmiş olması kurbana engel olur. Ondan sonra koyunda bir, sığırda iki meme ucunun kopmuş olması. Koyunda bir, sığırda iki meme ucunun kopmuş olması nedir? Bu da kurbana engel olur. Kuyruğunu veya kulakların doğuştan olmaması, bu da kurbana kuyruğu yoksa ve kulağı doğuştan yoksa bu da kurbana engel oluyor. Burnunun kesilmiş olması, bu da kurbana engel oluyor. Yalnız pislik yemiş olması, bu da kurbana engel oluyor. Ama usulüne göre hapsedilirse kurban edilebilir. Mesela sadece pislik edilirse, birkaç gün hapsedilirse kurban olur. Dilinin çoğunun kesilmiş olması, bu da kurbana engeldir. Bir de kurbanda yaş vardır.
Yani o yaşı dolduracak. Mesela koyunlarda bir yaşını doldurmuş olması şarttır. Sığır cinsinde olan 2 yaşını doldurmuş olması şarttır. Koyunlarda bir mesela 6-7 aylık bir kuzu anası kadar gösterişliyse o da kurban oluyor. O da kurban olur. Ondan sonra keçilerde de Hanefi mezhebine göre bir yaşını doldurmuş olması, Şafilere göre 2 yaşını doldurmuş. Keçilerde hani Şafii alimler derler ki keçi sığır gibi 2 yaşını doldurmuş olması şarttır. Ama Hanefiler onu hani diyor ki bir yaşını doldurduysa keçi de olsun kurban oluyor. Sığırlarda da 2 yaşını doldurmuş olması. Yani demek ki 2 yaşını doldurmayan bir sığır ondan sonra eğer kesildiyse de kurban olmuyor. Evet, kurban olmuyor. Bunlara da inşallah dikkat etmemiz lazım. Bir de kurban mesela kurban çeşitleri, mesela biz bazı sorular geliyor, diyor ki birkaç kişi bir araya gelip yani kendilerine kurban vacip değildir. Yani fakirler, hiçbir şeyleri yok. Hiçbir şeyleri yok. Birkaç kişi bir araya gelip kurban alabilirler mi? Kurban kendilerine vacip değildir. Ama diyelim 10 kişi, 15 kişi bir araya gelip her birimiz şöyle 200 TL, 300 TL, bir 200 TL falan, 300 TL ortaya koyalım bir kurban alalım. Bu kurban olur mu? Olmaz bu. Bu sadaka olur. Bu sadaka olur. Bir de kurban mesela koyunlarda bir kişi ancak kesebilir. İneklerde, inek cinsi de 5, 7 kişiye kadar çıkabilir ortaklar. 7 kişiye kadar çıkabilir. Bir de ortakların Şafi mezhebine göre bu da şart, Hanefi mezhebi bu da şarttır. Ortaklarının hepsi niyetleri Allah rızası için kurban olacak. Hatta Hanefi fıkhında der ki diyelim bir sırada 7 tane ortak vardır. O 7 ortaktan bir tanesi ete niyet etti. Dedi ki ben et için giriyorum bu kurbana ve diğer kişilerin kurbanı da ifsad ediyor. Hanefi fıkhı böyle der. Menasur bilmen mübarek böyle derler. Ama Şafilerde zarar vermez. Ortakların et niyetinde veya başka şeyler içinde olsa zarar vermez. Mesela o kurban eğer ortaklar diyelim bir ortak adak kurbanına niyet etse sıkıntı yoktur. Yani ortaklardan bir tanesi niyet Allah rızası için adak kurbanına niyet ederse girebilir. Onun için inek cinsinde 7 ortağa kadar gidebilir. Koyunlarda da keçilerde de ancak bir kişi kesebilir. Bu da böyle. Evet. Kurbanda ortaklık da böyledir. Bir de kurban eti. Mesela kurban eti nasıldır? Şimdi 5 çeşit kurban vardır. 5 çeşit kurban vardır.
Bir nezir kurbanı, adak kurbanı dediğimiz kurban. Yani bu adak kurbanı nedir? Bir şarta bağlamış. Adam der ki mesela oğlum iyileşirse, oğlum askerden gelirse, falan işim olursa ben Allah için bir kurban keseceğim. Bu nedir? Bu şarta, bir şeye bağladığı için bu adak kurbanı oluyor. Nezir kurbanı, ayet kerimede de onlar nezirlerini yerine getirirler, ayet kerimede de geçiyor. Bu kurban nedir? Şafilerde farzdır bu kurban, Hanefilerde vaciptir. Nezir kurbanı, adak kurbanı dediğimiz nezrederse, falan işim olursa, şu işim olursa ben Allah için bir kurban keseceğim dediğinde bu nedir? Kurban, nezir kurbanı olur. İşte bu kurbanın etinden ne kendisi, usul furu dediğimiz, ne anası, ne babası, ne dedesi, ne ninesi, ne de zenginler bunu yiyemezler. O kurban hepsi kesilir. İşi olduktan sonra kurban kesilir, fakir fukaraya dağıtılır. Eğer ki kendisi veya çoluğu çocuğu, babası veya ninesi, dedesi, zenginler yerlerse, ne kadar yemişlerse yine ona vaciptir o kadar et alıp fakire dağıtması. Çünkü o kurban, o hayvan komple adak kurbanında komple zengin, fakirlere gidecek, fakirler yiyecek. Bu adak kurbanı bu şekildir. Kendisi, ana babası, çoluk çocuğu yiyemez. Torunları yiyemez. Ama amcalar, halalar, teyzeler falan yiyebilir. Bir de bu nezir kurbanı bu şekil. Bir de udhiye kurbanı var. Udhiye kurbanı da bayram günlerinde, az önce dedik, bayramın Hanefi mezhebine göre birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü akşam namazına kadar, güneş batana kadar kesilen kurbana udhiye kurbanı biz deriz. Şafilerde dördüncü günü. Dördüncü günü akşam namazına, güneş batana kadar kesilen kurban udhiye kurbanı denilir. Udhiye kurbanı da niyet Allah için olacak. Ama etinden de yiyebilir. Etinden yiyebilir. Mesela diyelim adamın çoluk çocuğu çoktur. Senede bir sefer, bir iki sefer et alabiliyor. Bu adam mesela diyelim, misal veriyorum. Bir tane koyun aldı. Allah niyeti Allah için. Bir tane koyun aldı. Ondan sonra kesti Kurban Bayramı'nda. Hepsini eve koydu. Kurban olur mu? Olur yani. Biz kurban olmaz diyemeyiz. Niye? Çünkü udhiye kurbanında etin dağıtılması şart değildir. Ama güzel olan nedir? Güzel olan udhiye kurbanı üç kısma bölmesi, bir kısmını eş, dost, akrabaya, bir kısmını komşulara, bir kısmı da evde bulundurması. Eftal olan budur.
Hatta durumu güzelse hepsini dağıtması daha güzeldir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kurban kestikten sonra geldi annemize dedi ki kurbanın eti kaldı mı hiç? Kaldı ya Resulallah. Bu kadar kaldı, bize kaldı dedi annemiz ona. Allah Resulü dedi ki aleyhissalatü vesselam, hayır dedi, bu bizim değildir. Dağıtılan bizimdir. Bu bizim değildir. Yani bize kalan bizim değildir. Biz Allah için veren o bizimdir dedi Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Durumu güzelse hepsi dağıtmak daha güzeldir. Onun için kurban, udhiye kurbanında böyledir. Evet, bunu da anlattık. Ondan sonra mesela şükür kurbanı var. Şükür kurbanı da nedir? Yani bir insan bir nimete kavuştuktan sonra der ki ben Allah için bir kurban keseceğim. İlk önce şarta bağlamadı. Diyelim oğlu askerden geldi, kalktı dedi ben Allah için bir kurban keseceğim. Bu şükür kurbanı olur. Veyahut da kendisine bir araba aldı, bir kurban kesti. Bu şükür kurbanı oldu. Yani bir nimete ulaştı, bir nimete ulaştı. Önce şarta bağlamamış. Kalktı bir kurban kesti, bu şükür kurbanı olur. Bundan da yiyebilir, dağıtabilir, istediği gibi kullanabilir. Bu şükür kurbanı. Bir de akika kurbanı var. Akika kurbanı da nedir? Çocuk, diyelim çocuk doğduğunda buluğ çağına kesilen kurban akika kurbanı. Çocuk doğduğu günden buluğ çağına kadar kesilebilir. Buna da akika kurbanı diyoruz. Ve akika kurbanında da yiyebilir, dağıtabilir, istediği gibi tasarrufta bulunabilir. Bir de hediye kurbanı var. Hediye kurbanı da hacda kesilir. Haccı kıran ile haccı temettü, temettü hacı ile kıran hacı yapanlara vacip olan kurbandır. Bu ayet-i kerimede geçiyor. Tabii ki ifrat hacı yapanlar, konumuz hac olmadığı için bunlara girmeyeceğim. İfrat hacı yapanlara vacip değildir kurban. İfrat hacı yapanlara kurban vacip değildir. Ama temettü hacı yapanlar ve kıran hacı yapanlara nedir? Kurban vaciptir. Buna da hediye denir. Bu da nedir? Hacda yapılır. İşte kurban da böyle. Rabbim Celle Celaluhu niyetimizi halis etsin. Allah Celle Celaluhu güzel kurban kesmeyi nasip-i müyesser etsin. Peki kurban nasıl kesilir? Kurban nasıl kesilir? Kurban sol yanı üzerine yatırılır. Kıbleye doğru, sünnet olan budur. Ondan sonra kıbleye doğru sol yanı üzerine yatırılır. Keskin bir bıçakla, keskin bir bıçakla ilk önce tekbirler getirilir. Çünkü Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede öyle dedi. Öyle dedi.
Vel budnu kurbanlık deve ve sığırlar. Cealnâhâ lekum, evet onları size kıldık. Min şiairillah, Allah'ın nişaneleri kıldık. Yani kurbanlıkları biz Allah'ın nişaneleri kıldık. Lekum fiha hayır, onlar için onlar da sizin için bir sürü hayır vardır. Fezkurusmallahi aleyha sevaf, saf saf sıralanmış dururlarken durduklarında Allah'ın ismini alın. Onlar üzerine Allah'ın ismini anın. Allah burada emrediyor. Haniflerde de vaciptir bu kurban kesme. Bir hayvanı keserken Bismillah demesi nedir? Vaciptir. Ama unutarak terk ederse bir şey olmaz. Ama kasten terk edilirse onun eti yenilmez. Ondan sonra Şafilerde bu sünnettir. Ondan sonra fezkuru ismallahi aleyha sevaf. Onlar böyle saf saf sıralanmış dururken Allah'ın adını üzerine anın. Öyle devam ediyor ayet kelime. Ondan sonra kurban sol yanı üzerine yatırılır. Teşrik tekbirleri getirilir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd denilir. Şafilerde de Allahu Ekber tekbirleri 3 seferdir. Yani mesela Şafii şu şekilde teşrik tekbirleri: Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Hanefi mezhebine teşrik tekbirleri şu şekilde 2 seferdir. Yani Allahu Ekberler 2 seferdir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd denilir. Ondan sonra biraz kurbanı sol yanı üzerine kıbleye doğru yatırdık. Keskin bir bıçak aldık. Ondan sonra biraz teşrik tekbirleri getirdik. Onu şu ayeti okusak bu da sünnettir. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Bu ayeti de okunur. Bu da çok güzel. İnne salati, muhakkak ki benim namazım. İnne salati ve nusuki, benim ibadetlerim, benim kurbanım, benim ibadetlerim, ve nusuki ve mahyaya, benim yaşantım, ve memati, benim ölümüm, lillahi rabbil alemin, hepsi alemin Rabbi olan Allah içindir. Bu ayette okunur. Ondan sonra keskin bir bıçakla Bismillahi Allahu Ekber deyip ve kurbanı keser. Kurbanı keser. Rabbim Celle Celaluhu kurbanları bizden kabul buyursun. Evet, işte burada dikkat etmemiz gereken hususlara dikkat etmemiz lazım. Kurbana engel olan kusurlar varsa onlara dikkat etmemiz lazım. Ondan sonra böyle mesela Evet. Kurban mesela, kurban ne zaman kesilir? Kurban kesme zamanı kurban bayramının birinci günü tan yerin ağarmasıyla başlar. Üçüncü günü güneş batıncaya kadar devam eder. Ancak bayramın birinci günü kesilmesi eftaldır. Tabi şehirde ve bayram namazı kılındığı yerlerde kurbanın bayram namazından sonra kesilmesi şarttır bu. Yani bu kurban bayram namazından sonra, bayram namazı kılındığı yerlerde bayram namazı kılındıktan sonra kesilir. Evet, bu nedir? Bu Hanifilerde şarttır. Şafilere göre kurbanın bayram namazından sonra kesilmesi nedir? Sünnettir. Şafilerde sünnettir. Ama Hanifilerde kurban bayramı namaz, kurban bayram namazı kılınan yerlerde bayram namazından sonra kesilmesi nedir? Şarttır denilir. Ondan sonra öyle. Kurban kesme, evet, kıbleye doğru yatırır dedik. Onu değindik. Ondan sonra kurban eti. Tabii ki kurban eti ne dedik? Kurban etini eftal olan üç kısma ayırması, bir kısmı fakirlere sadaka olarak dağıtmak, bir kısmı zengin de olsa komşu ve yakınlarına ikram etmek, bir kısmı da evine bırakmak. Bu nedir? Kurban udhiyede olan eftal olan şekil budur. Tabii ki Tuhfe Şafii mezhebine göre Tuhfe kitabında Şafilere göre az da olsa kurban etinden bir miktarı fakirlere çiğ olarak tasadduk edilmesi şarttır. Yani Tuhfe Arapça kitabı böyle demiş. Şafiler demiş ki az da olsa vermesi nedir? Şarttır demişler Şafii ama Hanifler de hepsini dağıtmayabilir. Yani hiç de dağıtmayabilir. Yani Hanefi mezhebine böyledir. Ondan sonra evet, bu da böyle. Mesela kurbanda müstahap olan şeyler nedir? Kurban edilecek hayvanın bir müddet alıkonulması nedir? Bu müstahaptır. Ondan sonra kurbanlık hayvanın boynuna gerdanlık gibi süs türlerinden bir şey takması nedir? Bu da müstahaptır, sünnettir. Kurbanın semiz olması, yani böyle kilolu olması, bu da müstahaptır. Kesimden önce veya sonra dua okunması, yani kesimden önce ve sonra dualar okuması sünnettir. Elinden geliyorsa sahibinin kesmesi, bu da kurban nedir? Sünnettir. Bu, elinden geliyorsa kendisinin kesmesi, bu da nedir? Sünnettir. Ondan sonra kurbanın kesilmesinden sonra iki rekat namaz kılması, bu da kurban sünnettir. Kurbanın etinden sahibinin yemesi sünnettir. Kurban etinden tasadduk edilmesi sünnettir. Bunlar da böyle. Yani yine niyete değinelim. Niyet Allah rızası için olacak. Çünkü Allah da ayet-i kerimede öyle değil mi? لَنْ يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا.
Len, burada len tekidi nefi istikbaldir. Yani kesinlikle len yenalellâhe, kesinlikle Allah'a ulaşmaz. Luhumuha, o kurbanlıkların etleri, ne kurbanlıkların etleri Allah'a ulaşır, ve la dimauha, ne de kurbanlıkların kanları Allah'a ulaşır. Peki ya Rabbi ne ulaşır sana? Velakin yanalahu takva minkum, ancak sizden takva, yani niyetiniz Allah'a ulaşır. Bizim niyetimiz de nedir? Allah rızası için olacak. Kurbanı Allah rızası için keseceğiz. Kurbanda mekruh olanlar nedir? Mesela kurbanlık hayvanın yönünden veya sütünden yararlanması nedir? Mekruhtur. Onu kurbanın yönünden, sütünden fakir fukaraya vereceğiz. Yararlanamayız. Bu mekruhtur. Ondan sonra kurbanlık hayvanın değiştirilmesi, bu da mekruhtur. Kurbanlık hayvanın değiştirilmesi mekruhtur. Kurbanlık hayvana binilmesi mekruhtur. Bulunması mekruh olan kusuru taşıyan hayvanın kurban edilmesi nedir? Bu da mekruhtur. Kurbanın ehli kitaptan birine kesilmesi mekruhtur. Satın alınan kurbanlığa sonradan ortak olunması, bu da mekruhtur. Mesela diyelim 5 kişi bir kurbanı ortak olarak aldılar. Sonradan 6. kişiyi de eklediler. Bu nedir? Mekruhtur. Ama kurbana engel değildir. Ondan sonra kurbanın etini veya derisini satılması mekruhtur. Kurban etinin